Fenerbahçe transferde durmuyor, soluklanmıyor, bir bir uçakları indiriyor. Fenerbahçe'nin transfer döneminin ilk günlerinden beri takımdan ayrılacağı haberleri çıkan, yeni adresinin Lazio olduğu söylenen Vedat Muriç'in yerini kiminle dolduracağı belli oldu.
Enner Valencia de derecha.
Geçmişte bir dönem Galatasaray ve Beşiktaş'ta da ismi yazılıp çizilen Ekvadorlu Enner Valencia'yı kadrosuna katan Türk kulübü Fenerbahçe oldu. Enner Valencia takviyesi bir bakıma Vedat Muriç'in takımdan ayrılacağını da kesinleştirirken, gelecek sezon Sarı Lacivertlerin hücum hattı nasıl şekillenecek sorusunun da cevabını vermiş oldu gibi görünüyor. Şimdi yüz saniyede Fenerbahçe'nin yeni forveti Enner Valencia'yı tanıma zamanı. Valencia Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu. iki bin on iki bin on üç yılları arasında yüz otuz maçta formasını giydiği Ekvador Ligi takımlarından Emelec, onun aynı zamanda altyapı eğitimini de aldığı kulüptü. Parlayıp adından söz ettireceği sene ise kuşkusuz iki bin on dört olacaktı. Brezilya'da düzenlenen iki bin on dört Dünya Kupası'nda gösterdiği performansla sadece adından söz ettirmedi. O dönem herkesin beklediği adımı West Ham'a yaptığı transferle attı.
Para hacerlo mucho mejor de lo que ya era.
Londra ekibi Valencia için on beş milyon euro ödemişti ancak İngiltere'de geçirdiği dönemde pek de bekleneni veremeyen bir oyuncu olmuştu Valencia. iki bin on altı iki bin on yedi senesini kiralık geçirdiği Everton onun İngiltere'deki son adresi olmuş, sonrasında ise ülkemize gelinceye kadar formasını giyeceği Meksika ekibi Tigre ile anlaşmıştı. Valencia Meksika'da doksan maçta yirmi bir gol attı. Asıl mevkisinin santrofor olmasının yanı sıra sol ve sağ kanatlarda da görev alabilen Valencia bu bölgelerde görev yaptığında defansif katkısı fena olmayan bir oyuncu. Defans arkasına yaptığı koşular, atik yapısı ve üçüncü bölgedeki hareketliliğiyle yarattığı tehlikeler onun en önemli artılarından. Mame Thiam gibi bir pivot özelliği olmayan ve aslında bu konuda Thiam'la birbirlerini tamamladıklarını söyleyebileceğimiz Valencia için daha çok derine gelip topla buluşan bir sahte dokuz benzetmesi de yapabiliriz. Dribling ve uzaktan şut alışkanlığı olan oyuncunun top tutma konusunda ve hava toplarında da noksan olduğunu notlarımıza ekleyelim. Erol Bulut'un Alanya'da oynattığı yüksek tempolu çabuk oyun tarzı için uygun olabilecek bir oyuncu gibi gözükse de Valencia için bir yazı tura transferi demek çok da yanlış olmaz gibi görünüyor. Bonservisi elinde olan ve maç başı ücret üzerinden anlaşıldığı söylenen Valencia, Fenerbahçe'ye hayırlı olsun. Fenerbahçe'nin yeni sezon kadrosunu taktiksel açıdan incelediğimiz bir video istiyor musunuz? Eğer öyleyse beğen butonuna basabilirsiniz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.